Bu videoda da update komutunu inceleyeceğiz. Şuradan kurslar olarak kalabilir. Şurasını hatta en başa alabiliriz, burayı keselim. Burayı en başa alalım. Şuradan da update komutumuzu yazalım. Update komutu arkadaşlar veri güncelleme komutudur. Veri güncelleme olarak da buraya belirttim. Arkadaşlar ilk yapmamız gereken update kurslar olarak belirtmek. Belirttikten sonra benim öncelikle buraya açıklayayım ya da update var olan kayıtları güncellemek için kullanılır. Yani diyorum ki kurslarda veriyi güncelle. Ama neyi güncelleyecek? Set fiyat 850. Diyorum ki set diyerekten hangi sütunun hangi değeri güncelleneceğini belirt. Fiyat 850. Yani fiyat 850 olanı güncelle. Peki where büyük yazayım arkadaşlar. Where kurs ID eşittir 1. Burada ne dedim? Where diyerekten güncellenecek kayıtları filtrele. Kurslardan güncelleme yap. Kurs ID 1 olanın fiyatını 850 yap. Kurs ID 1'in fiyatı kaçmış? 500. Bunu bir yürütelim arkadaşlar. Nereden hata aldık? Satır 6 durum eşittir de hata aldım. Neden acaba? Böyle yapsam. Fiyat Hata vermemesi lazım aslında. Çalıştıralım. Evet, düzeldi. Bakalım. Fiyat 500. Neden olmadı? Yürüt. Evet, şu an değiştirdi. Fiyat 850 olarak gördüğünüz gibi değişti. Yani ben burada ne yaptım? Kursları güncelle dedim. Set diyerekten hangi sütunun hangi değere güncelleneceğini belirttim. Yani fiyat 850 olarak güncelle dedim ve where ile güncellenecek yeri belirttim. Kurs ID 1. Peki birden fazla kayıt güncellemek istersem birden fazla kayıt güncelleme. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Aynı şekilde şurayı kopyalayalım. Burayı değiştirelim. Update kurslar set. Bu sefer fiyat değil puan olsun. Puan. Puanımıza bakalım. 85. Ama bunu 4.9 yapayım ben. Olarak ayarladım. Eğitmeni de belirtelim bu sefer de. Eğitmen arkadaşlar. Eğitmenimiz kim olsun? Mehmet Kaya. Burayı da Mehmet Kaya. Küçük yazmışız. Kaya olarak belirttim. Yani burada ben ne yapacağım arkadaşlar? Eğitmen Mehmet Kaya. Eğitmeni Mehmet Kaya olan tüm kursları bu güncellemeden etkilenecek. Şimdi Mehmet Kaya'nın burada 20 pardon 600, nerede puan? 88 92. Ben bunu 4.9 olarak değiştireceğim. Çalıştırayım. Tekrardan bir çalıştırayım. Sanırım. Evet. 4 olarak güncelledi. Gördüğünüz gibi. 4 olarak güncelledi. Yani bunu ben şu an şöyle 99 yapsam, tamam mı? 99 olarak tekrardan güncelle. Gördüğünüz gibi Mehmet Kaya 99 99 olmak üzere güncelledik.
Update atmadan önce arkadaşlar aynı where şartlarıyla select atılır. Yani böylece hangi kayıtların güncelleneceği bir görülmüş olur. Yani başta bizim yaptığımız gibi bir select işlemi atıldıktan sonra burada bir analiz yapıldıktan sonra güncellememiz yapılır.